Merhaba, bugün 5. sınıflar için 1. dönemin ikinci yazılısı için hazırlık yapacağım. Elimde bir tane yazılı var. Bunun sorularını çözeceğim. Benzer konular zaten çıktığı için buradaki kelimeleri ezberlersek herhalde iyi notlar alabiliriz. Evet, başlıyorum. İlk bölümde diyor ki verilen kelimelerin Türkçelerini yazınız. Yani write the Turkish equivalents of the given words. Bakalım, elimizde ilk olarak pharmacy yani eczane var. Eczane, pharmacy. Diğeri stationery yani kırtasiye. Kırtasiye. Diğeri hangman yani cellat. Post office tahmin edebiliyorsunuz zaten. Postane. Postane. Library kütüphane. Blind man's booth. Blind man's booth yani körebe. Körebe. Bookshop kitap dükkanı. Bakery fırın. Camping kamp. Ve bus stop, bunu da tahmin edebiliyorsunuz. Bu da otobüs durağı. Otobüs durağı şeklinde tercüme edebiliriz. Bunlar bazıları, bunun dışında bazı kelimeler de çıkabilir ama en azından bunlar bu ünitenin kelimeleri olduğu için bunların bilinmesi gerekiyor. Not edebiliriz. Diğer kısma geçiyorum. Evet, burada da bir parça var. Parçada verilen kelimelerle doldurun diyor. Fill in the blanks yani boşlukları doldurun. Bakalım, dinner var, akşam yemeği. Goes yani burada takı almış hali. Biliyoruz ki he, she, it'te yani üçüncü tekil şahısta verb s takısı alır. Yani fiil olumlu cümlede s takısı alır. Olumsuz ve soruda bu s takısını almıyordu. Bu tekil şahıslar için geçerli. Burada da Maria'dan bahsetmiş. Bu da she oluyor. Yani tekil şahıs olduğu için bu s'li halinde vermiş. Mesela gets almak, returns dönmek, wash yıkamak, drinks içmek, brushes yıkamak ya fırçalamak daha doğrusu, combs taramak, do zaten yapmaktaki does gelmiş. Breakfast da kahvaltı. Tabi bunun S'si yok. Dinner'ın da S'si yok. Onun haricinde genelde hepsinde S takıları gelmiş. Bakalım nasıl yerleştirebiliriz. Maria nokta nokta up. Zaten up'ı gördüğü zaman at 7 o'clock every day. Her gün kalkıyor anlamına gelecek. Bu up zaten bir kalıp. O yüzden buraya gets gelecek.
Gets up, Maria her zaman, yani her gün saat 7'de kalkar diyor. Ondan sonra her face diyor. She nokta nokta her face. Burada yıkayacağını anlayabiliyoruz zaten. Yıkar. Bu durumda washes'ı getireceğiz. Şunları da böyle işaretlersek elimizdekilerin neler kaldığına da bakabiliriz. Washes her face and nokta nokta her teeth. Yani dişlerini dediğine göre fırçalaması gerekiyor. Bu durumda brushes yazacağız. Brushes her teeth. She gets dressed, yani elbisesini giyer. Then daha sonra she nokta nokta hair. Hair saç olduğunu biliyoruz. Bu durumda tarar diyeceğiz. Combs, combs tarar saçlarını. She has nokta nokta at 6:30 a.m. Yani bu half past olarak okumayacağız. Bunu doğrudan 6:30 AM, yani sabah vakti diyor. Sabah vakti haliyle kahvaltı yapacak. O yüzden buraya breakfast yazıyoruz. Breakfast. Ondan sonra she nokta nokta milk. Bu durumda süt olduğuna göre and eat cheese, yani peynir ve süt. O yüzden sütü içeceğiz. Drinks. She drinks milk and ate cheese. She nokta nokta go to school by bus. Okula otobüsle ne yapıyor olabilir? Haliyle gidiyor olacak. She goes to school bus. Her school starts at 7 a.m. 7'de başlıyormuş okul. Gerçi burada 7'de uyanmıştı. Okula 7'de nasıl ulaşacak bilemiyorum ama herhalde burada bir problem oldu. 7'de başlayan okula 7'de kalkmış. Her gün 7'de kalkıyormuş. Burada da bir problem var herhalde. Bakalım, devam ediyorum. She nokta nokta home at bunu direkt 3 olarak okuyabiliyoruz. PM, 3 PM. Okuldan eve dönüyor bu durumda. She returns, return, returns. Şurada returns var. Dönmek anlamında kullanıyor. Ondan sonra she does her homework. Ödevini yapıyor. Until yani kadar diyor. 4 ile 6 arasında ödevini yapıyor. 4 p.m. to 6 p.m. She has nokta nokta with her family. Ailesiyle ne yapıyor olabilir? Burada bir dinner kaldı. Akşam yemeği. O zaman dinner with her family in the evenings, akşam vakti diyor. She goes to bed, yani yatağa gidiyor 9.30'da 9:30 p.m. Aynı şekilde okuyoruz bunu. Half past'ta okumuyoruz. 9.30'da da yatağa gidiyor. Bu durumda hepsini doldurmuş olduk.
Dikkat etmemiz gereken cümlenin sonunda nasıl geldiğine bakmak. Up gördüğümüz zaman zaten get geleceğini biliyoruz. Yüzünü haliyle yıkıyor. Dişleri gördüğümüz zaman fırçalamak olduğunu anladık. Saçı gördüğümüz zaman taramak olduğunu anladık. Bunun gibi kelimeleri, fiilleri buna göre yerleştiriyoruz. Dediğim gibi akşam yemeğe gitmek, almak ama buradaki get almak ama burada bir kalıp olduğu için get up kalkmak anlamına geliyor. Yani uyanmak anlamına geliyor. Bunları bilmemiz gerekiyor. Devam ediyorum. Diğer kısma geçelim. Burada 3 tane test sorumuz var. Diyor ki choose the correct one. Yani doğru olanı seçin diyor. Birinci soru diyor. We watch a film at the, filmi izliyoruz diyor. Nerede izleyebiliriz? Sinemada tabii ki izleyebiliriz. O yüzden at the cinema doğru cevabımız. There are a lot of books in. Diyor ki orada çok fazla kitap var. Nerede olabilir? Library, yani kütüphanede olabilir. O yüzden library yazıyorum. 3. We do experiments in the nokta nokta lessons. Experiments burada deney demektir. Deneyler anlamında kullanmış. S takısını getirmiş. Lessons ders demek. Hangi derste deney yapıyoruz? Tabii ki fen dersinde, yani science. Burada science yazıyorum ve A şıkkı doğru cevaptır. Bu da test sorusu. Yine cümlenin birkaç tane kelimesini biliyorsanız diğerlerini doğrudan anlayabiliyorsunuz. Diğer kısma geldi. Bu kısımda sizden bir şeyler yapmanızı bekliyor. Şöyle kalemin biraz küçültelim. İnce olsun. Diyor ki write your daily routine by use it five sentences. Rutin zaten günlük hayatta da kullanıyoruz. Rutin olan şeyler sürekli tekrar eden şeylerdir. Günlük hayatınızdaki 5 tane rutini anlatın diyor. Kendi kelimelerimizi kullanacağız ya da önce bir kendi kelimelerimizi kullanalım da. Örneğin sabahtan başlıyoruz. I wake up at 7:30 a.m. Yani sabahleyin 7.30'da uyanırım. Bildiğimiz gibi ek gelmiyor I'dan sonra. O yüzden hiç fiile wake up'a ek koymadan direkt yazabiliyoruz. Örneğin sonra ne yapabiliriz? Kahvaltımızı yapalım. I have breakfast. Breakfast. Kahvaltımı yaparım. Ondan sonra örneğin işe gidiyorsak I drive my car. Arabamı sürerim. Ya da şöyle diyebiliriz. I ride the bus. Yani arabamız yoksa öğrenciysek haliyle otobüse binerim. I ride the bus. Ondan sonra işte örneğin I go to work. Çalışmaya giderim veya I go to school. Okula giderim. Veya direkt I arrive at school. Okula varırım. Ya da I do homework. Ev ödevlerimi yaparım veya işte eve geldik artık. I watch, şöyle yazalım, watch, T'li watch a movie, yani film izlerim. Ya da I cook dinner. Akşam yemeği hazırlarım. Akşam yemeği pişiririm. Ondan sonra da son olarak da I go to bed. Örneğin ne zaman kaçta yatıyorsanız, örneğin at 11 p.m. 11'de yatağa girerim. Şimdi böyle sorularda genelde çok zorlanılıyor. Böyle sorularda şunu yapabilirsiniz. Şimdi bunları tabii not edin. En azından 3 tane 5 tanesini ezbere bilin. Burada 5 tane istemiş. Ben aklıma gelenleri yazdım. Şöyle bakarsak kağıdın devamında baktığım zaman şöyle bulabiliyoruz bazı şeyleri. Mesela I get up early. İşte bunu yukarıdaki soruda da kullanabilirsiniz. Erken kalkarım. Mesela I wash my face. Yüzümü yıkarım. Bunlar da rutindir. Her gün kalkar, erken kalkıyor olabilirsiniz. Yüzünüzü haliyle her gün yıkıyorsunuz. Ya da burada bizim kullandığımız cümleye benzer bir cümle de var. I have breakfast. Şuradaki wash my face'i ve and'i sildim. Yani cümleleri, bu tarz cümleleri böyle yine sayfanın yani verilen yazılının içinde de bulabilirsiniz. Bakın I go to bed. 9.30'da yatıyormuş. I wear my pajamas. Pijamalarımı giyerim. Bunlar rutin şeylerdir. Sürekli yapılan şeyler. Yani yukarıda benim verdiğim örnekler gibi kendiniz size sorulan soruların başka cümlelerini de kullanarak böyle soruları çözebilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Şimdi burada bir tane parça verilmiş. Read the text and write true or false. Yani doğru mu yanlış mı okuyun teksti, parçayı yani ondan sonra da cevap verin diyor. Bakalım, diyor ki Hello, my name is Messi. Benim adım, merhaba benim adım Messi. I am 10 years old. 10 yaşındayım. I am from Argentine. Arjantinliyim. I get up early. Erken kalkarım. I wash my face. Yüzümü yıkarım ve and I have breakfast. Kahvaltımı yaparım. I eat cheese and egg. Peynir ve yumurta yerim. I drinks milk at breakfast. Yani kahvaltıda süt içerim.
I get to school bus. Okula okul otobüsüyle giderim. Ondan sonra da diyor and I go to school. 9'da da okula varırım. I have lunch at the school canteen. Yani öğle yemeğimi, lunch öğle yemeği okulun kantininde yaparım diyor. I arrive home. Bunu da aynı şekilde okuyabiliriz. 16 diye. Yani bizim bildiğimiz öğleden sonra 4'te eve varırım. I do my homework before dinner. Before dinner yani akşam yemeğinden önce ev ödevlerimi yaparım. I have dinner with my family. Ailemle beraber akşam yemeğini yerim. Then sonra diyor I read books, kitap okurum and watch the TV. Televizyon izlerim. I brush my teeth yani dişlerimi fırçalarım. I wear my pajama, pijamamı giyerim. Yatağa giderim 9.30'da diyor. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangileri doğru hangileri yanlış onlara bakalım. Diyor ki birinci soru He is 10 years old. Yani 10 yaşında. Evet, burada diyor zaten parçada da bakın şurada gösterelim. Diyor ki ben 10 yaşındayım. Tabii ki bu doğru. Yani true. He has lunch at home. Öğle yemeğini evde yapar diyor. Ama burada bakın öğle yemeğini okul kantininde yaptığını söylemiştik. Hatta çizdik üstünü. O yüzden bu false, yanlış yani. I gets up late. Late geç demek ama o I get up, he gets up. Bakın bu dediğim gibi tekil olduğu için S takısı gelmiş. O diyor ki ben erken kalkarım. Burada geç kalkar diyor. O yüzden bu da yanlış. Yani false. Şöyle F yapalım. He does homework before dinner. Akşam yemeğinden önce ödevini yapar. Şurada vardı o da. Şunu da işaretliyorum. Bu da doğru. He drinks tea at breakfast. Yani kahvaltıda çay içer ama o kahvaltıda çay içmiyordu. Kahvaltıda süt içiyordu. O yüzden bu da false, yanlıştır. Evet, bu da sanırım son soruydu. Burada da not alabilirsiniz. Ben genelde tabii hepsini tercüme etmeye çalıştım. Bakalım, evet son soru. Yazılıda başarılar diliyorum. Umarım istediğiniz notları alırsınız. Herkese iyi çalışmalar. Bir sonraki yazılı hazırlığında görüşmek üzere.